Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda bir mutluluklar ülkesi varmış. Bu ülke her zaman mutluluk, huzur ve saadet içindeymiş. Ülkenin padişah ve sultanı halk ile iç içe yaşar, dertleriyle dertlenir, sevinçleriyle sevinirmiş. Bu ülke mutluluğunu ta Mısır'dan gelen ve bu ülkeye yerleşen Aybars Dede'ye borçluymuş. Aybars Dede gelirken yanında mis kokan lavanta, gül, yasemin, nane, portakal, limon, bergamot, biberiye gibi bitkilerden elde ettiği esansiyel yağları da getirmiş. Bu sebeple Aybars Dede'ye kokuların bilgesi derlermiş. Her bitkinin farklı özellikleri varmış. Mutluluk veren portakal, bergamot, vanilya, lotus ve hanımeli yağları, sakinleştiren, stres azaltan ve yatıştıran lavanta, nane ve sedir yağları, huzur ve enerji veren sandal, biberiye ve nergiz yağları herkes tarafından çok sevilirmiş. Padişah ve sultan bu harika kokuları yapan Aybars Dede'ye çok değer verirlermiş. Aybars Dede'nin tavsiyelerini dinler ve bu güzel kokularını hayatlarında renklendirirlermiş. Bu güzelliklerin yanında padişah ve sultanın güzeller güzeli bir kızı olmuş. Ona Mihrimah Sultan adını vermişler. Sarayın mutluluğunun yanında aynı günlerde Aybars Dede'nin de bir torunu olmuş. Aybars Dede torununu kucağına sevgiyle alıp ona kendi adını vermiş. Benim güzel torunum, senin adın Aybars olsun demiş. Mihrimah ve Aybars çok şanslıymış. Çünkü çok mutlu ve huzurlu bir ülkede doğmuşlar. Sarayda sultan kızı Mihrimah'ın her şeyiyle ilgileniyormuş. Minik minik kıyafetlerine özenle kokular sıkıyor, odasını önce havalandırıyor, sonra mis kokular içinde uyutuyormuş. Aybars da hep dedesinin yanında onun yeni kokular yapmasını, çalışmalarını izliyormuş. Aybars dede ara sıra durup torununa gülümsüyor ve bu kokuları benden sonra sen yapacaksın canım torunum diye onu kucaklayıp öpüyormuş. Padişah kızı Mihrimah Sultan 6. yaş gününü çok büyük bir davetle kutlamaya karar vermiş. Bütün hazırlıklar yapılmış, saray süslenmiş, yiyecekler, içecekler hazırlanmış, her taraf mutluluk veren kokularla bezenmiş, davetliler çağrılmış. Bu davet herkese ulaşmış. Ancak ormanın ücra bir yerinde yaşayan ve mutluluklar ülkesine pek gelmeyen yaşlı cadıya ulaşmamış. Yaşlı cadının kendisiyle birlikte yaşayan geveze bir papağanı varmış. Geveze papağanı yaşlı cadıya sen çağrılmadın, sen dışlandın diye durmadan tekrar Ederek cadıyı kışkırtmış. Çok öfkelenen yaşlı cadı saraya gizlice gelip mis kokulu sarayda herkesin çok mutlu olduğunu görünce kıskanmış ve sinirlenmiş. Bu mutluluğunuzu sizden alacağım diye mırıldanarak bir sihir yapmış. Sihirin etkisiyle bütün kokular yok olmuş. Ülke çok derin bir mutsuzluğa, huzursuzluğa ve hüzne bürünmüş. Yaşlı cadı daha durmamış ve Aybars dedenin de daha fazla koku yapmaması için zihnindeki bilgileri almış. Herkes çok üzgün, mutsuz ve huzursuz olmuş. Aybars dede üzüntü içindeymiş ve bu üzüntü sonucunda hastalanmış. Torunu Aybars başından hiç ayrılmıyormuş. Dedesi sürekli torununa sedir ağacı, sedir ağacı diyormuş. Sedir ağacı dedenin aklında kalan tek şeymiş. Birkaç gün sonra Aybars dedenin kalbi daha fazla dayanamamış ve ölmüş. Küçük Aybars dedesinin ölümünden çok etkilenmiş. Aynı zamanda kendi kendine dedesinin hep söylediği gibi sedir ağacı diyormuş. Günler, haftalar, aylar, yıllar böyle geçmiş. Aybars sedir ağacını hiç unutmamış. Artık yetişkin bir delikanlı olan Aybars sedir ağacını aramak için ormana gitmiş. Ormanda günlerce sedir ağacını aramış ve en sonunda bulmuş. Ağacın görüntüsü muhteşemmiş. Vakur duruşuyla diğer ağaçlardan farklıymış. Ağaca yaklaşmış, yaklaştığında bir koku gelmiş. Daha da cesaretlenip ağaca dokunmuş, çok yaşlı bir ağaç olduğunu fark etmiş. Bu kokuyu dedesinden hatırlıyormuş. Dedesinin bahsettiği ağaç bu olmalı diye düşünmüş. Ağacın yanında bir işaret dikkatini çekmiş. Hemen orayı kazmış, büyük bir sırra ulaşmış. Koruyucu kağıda sarılı bir defter bulmuş. Bu defter dedesine aitmiş. Çok heyecanlanmış. Aybars dede çok akıllıymış. Yaptığı kokuları nereden yaptığı ve nasıl bir etki bıraktığını ayrıntılı olarak not almış. Hazine değerindeki bu defteri Aybars günlerce okumuş, okumuş, tekrar tekrar okumuş ve düşünmüş. Bu ülkenin mutsuzluğu artık son bulmalı demiş. Formülleri yapmaya başlamış. İlk yaptığı sedir yağı Aybars'a güven ve huzur vermiş. Özellikle endişe ve korkusunun hafiflediğini, hatta cesaretlendiğini fark etmiş. Cesaretlenen Aybars cadının evine gitmeye karar vermiş. Cadının evine gittiğinde cadı derin bir uykudaymış. Cadının yastığına sandal ağacı yağını damlatmış, kokunun etkisiyle uyanan cadı rahatlama hissetmiş, zihni ve bedeni yatışmış. Ardından duygusallaşıp ağlamaya başlamış. Yaptığı büyüden pişmanlık duymuş, oracıkta sihirli sözler söyleyerek mutluluklar ülkesinin üzerindeki karanlık bulutları kaldırmış.
Sultan ve padişah çok mutlu olmuşlar. Eski, mutlu, mis kokulu, harika günlere yeniden kavuşmuşlar. Mihrimah Sultan kokuların yeniden canlanmasına sebep olan bu genci merak etmiş. Aybars'ı görür görmez aşık olmuş. Nergis kokusunun etkisiyle romantik bir hava oluşmuş ve Aybars da Mihrimah Sultan'a aşık olmuş. Mutluluklar ülkesi eski haline dönmüş. Aybars ve Mihrimah Sultan evlenmişler. Bu harika kokular içinde 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Onlar ermiş muradına, biz ise gidelim bu kokular diyarına.